Çıkışta gelir alırım seni.
Behlül yeni arabasını alırsa o da gelsin bizle.
Süper olur, süper.
Günaydın.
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 Ne zaman indiniz görmedik sizi.
Çok erken. Annem rahat uyuyamamış da bu gece.
Şimdi nasıl?
Gayet iyi.
Babam içeride mi? Hoşça kal diyeyim.
Oo, baban çoktan çıktı.
Oyalanmayın hadi, geç kalacaksınız.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Güle güle.
Bülent'ciğim güle güle. İyi dersler.
Teşekkürler.
Dikkatli olun.
Günaydın Beşir.
Günaydın Beşir.
Günaydın.
Bihter Hanım, eğer müsaitseniz biraz konuşabilir miyiz?
Tabii.
Müzik odasına geçelim mi?
Hı hı.
Çok vaktinizi almayacağım.
Sizi dinliyorum.
Bihter Hanım, ne yazık ki dün hoş olmayan şeyler yaşadık.
Evet, maalesef.
Size kendimi savunmak gibi bir niyetim yok. Zaten buna gerek de yok. Şu geçen süre içinde beni az çok tanıdığınızı düşünüyordum. Dün bunun böyle olmadığını gördüm. İnanın çok üzüldüm.
Olanlar gerçekten üzücü değil miydi?
Hiç hoş olmadığını başından söyledim. Beni huzursuz eden benim de olayın içine çekilmiş olmam. Tamamına şahit olmadığınız bir durumda beni de olayın içindeymişim gibi değerlendirmeniz. Çok uzun zamandır bu evdeyim Bihter Hanım. Kendimi bu aileden hissediyorum. Çünkü başından beri beni öyle kabul ettiler. Öyle davrandılar. Benim bu ailenin düzenini, huzurunu bozacak bir şeyin içinde olmam mümkün değil. Ben olayı yatıştırıp gerekli uyarıları en etkili şekilde yaptığım halde siz beni ikaz edince inanın çok şaşırdım. Bana mesafemi ayarlamam gerektiğini söylediniz. Aşağıya mı yoksa yukarıya mı daha yakın olduğumu sordunuz. Benim yerim bu eve geldiğim günden beri hiç değişmedi Bihter Hanım. Siz o cümleyi sarf edene kadar hiç değişmedi. Dün çok öfkeliydiniz. Haliyle beni dinleyemezdiniz.
Şimdi dinlediğiniz için çok teşekkür ederim.
Olay sırasında öfkemi kontrol edemediğimi biliyorum. Ama kim olsa aynı tepkiyi verirdi, değil mi? O sinirle sözcükleri yanlış seçmiş olabilirim. Tavrım kesinlikle size değildi.
Yanlış anlamayın sakın. Size sitem etmek için veya kendimi savunmak için söylemedim bunları. Dünden beri huzursuzdum. Kendimi daha iyi hissetmek için sizinle konuşmak istedim.
Anladım. Açıkladığınız için teşekkür ederim.
Eyvah, gidiyor. Yine kavga çıkmasın Allah korusun.
Şşş. Firdevs Hanım pek bir şey yemedi bu sabah. Kahvesini istiyor.
Cemile, yapıver kızım hadi.
Ben de yapardım. Bu tatsızlığa bir son verelim ne olur. Çok üzülüyorum ben. Süleyman abi büyüklük yap. Sen toparla bizi yeniden. Aynı takımdayız biz. Şunun şurasında kaç kişiyiz? Lütfen. Nesrin'le ben 2, siz 3, damadın Beşir'le 6. Bir elin parmaklarından az.
Ama Beşir benim damadım değil ki.
Hii. Nişanı attınız mı Cemile?
Nişanlı değildik zaten. Dalga geçtim ben seninle.
Ya niye?
Bırak onu. Git yukarıyı topla hadi. Sen de git hadi. Ben getiririm Firdevs Hanım'ın kahvesini.
Sen bilirsin.
Artık bu Beşir'le konuşmanın zamanı geldi.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.